Hülya Avşar Maslak'ta bir hastane çıkışı kameralara takıldı.
Nasılsınız?
Hello.
Geçmiş olsun mu diyelim.
İyiyim valla.
Bayağı bir uzun kaldınız vallahi.
Evet, bir tanıdığımın operasyonu vardı, onu bekledim. İyi, her şey yolunda.
İyiydiniz.
Rahatladım, şimdi eve gidiyorum.
Hazal Kaya'nın geçen hafta bir dijital platformda görücüye çıkan Pera Palas'ta Gece Yarısı adlı yeni dizisindeki oyunculuğu tartışma konusu oldu. Ahmet Hakan köşe yazısında Hazal Kaya'nın oyunculuğundan nefret etmemin 5 nedeni başlıklı bir yazı kaleme aldı. Hazal Kaya yaptığı yazılı açıklamada oyunculuğunu doğal bulmayan Ahmet Hakan'a zamanda yolculuk yapıp 100 yıl öncesine giden bir kadın nasıl doğal olabilir diyerek tepki gösterdi ve dizinin fantastik bir kurgusu olduğuna dikkat çekti. Hazal Kaya'ya aralarında Şahan Gökbakar, Demet Özdemir ve Tuğba Büyüküstün'ün de olduğu birçok meslektaşı da destek verdi. Gündemdeki bu tartışma Hülya Avşar'a da soruldu.
Esra ben, gazeteciyim.
Ben de sizi bekliyordum. Otel 1892'de inşa edildi.
Manyak bir tarihi var buranın.
Bir bilseniz. <laughs>
Gerçekten istemiyorum konuşmak ama ben Hazal'ı beğenirim. Bunu diyeyim yeter.
Siz böyle, size de zaman zaman çok sert eleştiriler geliyor. Böyle yazım diye. Yani takar mısınız bu tarz şeyleri?
<laughs> Yok ya. Onlara takarım evet ama yani ben <laughs> yok, ben kafaya takmam.
Kafayı değil diyorsunuz.
Onlara yani onlar alıştılar artık.
Hemen iki
Mahsun Kırmızıgül, Büşra Pekin'in başrol oynadığı Dilberay'ın ardından Bergen'in hayat hikayesini anlatan filmde de Farah Zeynep Abdullah'ın kendi sesiyle şarkı söylemesini eleştirdi ve oyuncunun sesini duyar duymaz sinemadan çıktığını açıkladı.
N'oldu kardeş n'oldu? Yolda mı kaldın? Perişan ettin beni, yaktın bu genç yaşımda.
Hülya Avşar'a bu polemik de hatırlatıldı. Avşar, filmlerdeki şarkıları dinlemediğini söyleyince muhabirler de sözü ünlü sanatçının aşk hayatına getirdi. Hülya Avşar'ın iş insanı Cemal Güzelci ile geçen haftalarda başlayan samimiyeti aşka dönüşemeden kısa sürede bitmişti.
Mahsun Kırmızıgül bir yazı paylaştı.
Bana isim vererek konuşursanız ben cevap vermem.
O zaman tamam, isim vermiyorum.
MK.
Hiç kimse için.
Oyuncular son dönemde işte Bergen olsun, Dilberay olsun işte birçok karakter canlandırdılar.
Ha.
Bununla ilgili de şöyle bir şey paylaştı. Hani sanatçıların şarkısını duysak daha iyi. Yani oyuncuların o kötü sesini dinlemek istemiyorum.
Ha hiç dinlemeden bir yorum yapamam şimdi ona ya. Yani başka bir soru bulsana bana hadi. Eğlenceli bir şey bul ya hadi.
Eğlenceli.
Aşk meşk sorsak terslersiniz şimdi.
Şöyle takmalardan makmalardan gidelim.
O zaman
<laughs>
yalnızlık nasıl gidiyor onu soralım. Eğlenceli kısma geliyor.
Yalnız ya bak siz varsınız, bak sen var, o var, o var. Sağ olun. Bırakıyorsunuz mu ki yalnız tadını çıkarayım anasını satayım ya.
Rahat bırakmıyorsunuz.
Evet. Vallahi billahi.
Hülya Avşar muhabirlerle şakalaştı ve sık sık gülme krizine girdi.
Son dönemde kafanıza takılan ya da bir şey takmak istediğiniz birileri var. Sizden dinleyelim ya.
<laughs> Yok yani gereken varsa takarız yani, onu demek istiyorum.
Veya
Eyvallah.
Ama çok ağır oldu mu?
Ne ya?
taktığınız biri var mı bizim bilmediğimiz?
Boş ver. Alışıktır onlar. Ne?
Alışıktır derken?
Sizin bilmediğiniz valla benim takmadığım kalmadı. Benim bildiğim bilmediğim yok.
Yani ne takıyoruz onu bir sorsam çok
Ben de bilmiyorum. Guten Tag. <laughs>
Ucu açık her yere gider diyorsun.
Artık herkes ne düşünüyorsa ona inanabilir yani.
üzerine alınan olmaz.
Benim için mahsuru yok.
58 yaşındaki Avşar'a neden artık ünlü isimlerle ilgili çıkan polemikler hakkında yorum yapmak istemediği soruldu.
Yani eskiden böyle direkt isimle verirdiniz, isimle sorulurdu falan. Daha bir olgunluk mu oluyor yoksa böyle
Yok o değil. Heyecan vermiyor. <laughs> Kendimi yeniliyorum.
rakip yok gibi algıladım ben bunu.
Yok yok öyle değil. Yok ya. Sen çok akıllısın. Rakip yok.
Heyecanlandım.
Evet haklısın. Yok. <laughs>
Şimdi sana takacak. <laughs>
Takma bu anlamda takmayı doğru cümle içinde kullandın, evet.
Doğru takma değil mi?
Olay doğru, cümle doğru, ona göre.
Algıladım ben <laughs> problem.
Yani hiç öyle bir şey yok. Ben kendimi ya sadece boş şeyler bunlar. Daha böyle içi dolu bir şeylerle gelin bana.
Yani gündemde bunlar var ya, o yüzden soralım diyoruz.
Gündemde bu mu var ya? Gündem al işte, aha buyurun.
Yorum yapar mısınız bunu?
Savaş var diyor bak.
Savaşta da çok kimse yorum yapmıyor.
Ben böyle bazen çok biliyorsam bir şeylere gerçekten <laughs> aslında üzülüyor olabilirim. Çünkü hiç hoş değil. Sivillere dokunmaları hoş değil. Ne bileyim, insanın canı yanıyor. Empati yapmaya çalışsan yapamazsın. Ne bileyim ya, geçsin bugünler işte. Biz artık pandemiden sonra bir hayatın tadına bakalım derken şimdi savaş çıktı.
Paylaşımlarını yıllardır yoruma kapalı tutan Hülya Avşar, sosyal medyada yazılan gereksiz mesajları dikkate almadığını ifade etti.
Savaş çıkar çıkmaz hemen ülkemizde yapılan bazı iğrenç espriler, Ukraynalı kadınların da tepkileri olmuştu. Bununla ilgili.
Ya onlara inanmayın siz. Değerini veren veriyor. O gereksiz sosyal medyada yazan çizenleri, hele ki kötü yazanları hiç kale almıyorum yani. Asla. İnsan yerine de yani o tarz yazanları.
Geçen haftalarda balıkçı çıkışı aracının camını açıp röportaj veren ve Instagram hesabı olan bir erkekle sevgili olmam diyen Avşar, yine özel hayatı hakkında esprili açıklamalar yaptı.
Hülya Hanım bir ilişkide direkten döndünüz.
Gittim ben.
Neden olmadı onu da merak ediyoruz. Yıllar sonra biz de heyecanlanmıştık sizin adınıza.
Yavaş.
Sizin adınıza biz de heyecanlanmıştık.
Oğlum.
Hani Instagram mı kullanmaya başladı anlayamadım. Yavaş yavaş. Hani o mu etkiledi?
Ben de anlamadım.
Neden olmadığını merak ettik gerçekten.
Yani ben de anlamadım niye böyle.
Ben şöyle camı açayım.
<laughs>
Camı açayım da rahat konuşalım.
Ay çok şeker ya. Arkada araba yok mu?
Yok yok.
Ben niye sizle konuşmaya doyamıyorum? Ondan sonra konuşuyorum konuşuyorum. Sonunda hiç sevmediğim bir şey kendimce.
Ama biz de seviyoruz.
Söylüyorum, ondan sonra kendi kendime kızıyorum.
Bilmem, ben de bilmiyorum yani.
Hani özel bir sebebim var. Elektrik mi uyuşmadı?
<laughs> Elektrik çok pahalı.
Yani <laughs> yine hayat pahalılığı diyorsunuz.
Ya şaka maka bir yana. Bilmiyorum ya. Kısmet her şey. Her şey.
Siz mi heyecanlanamadınız?
Sizler varsınız benim için. <laughs> Ya yok ya. Hah, sağ ol arkadaki arabaya. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar.
Peki.
Peki, teşekkürler Hülya Hanım.
Sen gitmezsen.
Çok
Öpüyorum sizi. Kusura bakmayın, ben isteyerek bekletmedim.